Dostlar, hepinize selamlar ve saygılar. Ben astrolog ve spiritüel danışman medyum Canan Canoğlu. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altıdan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattımdır. Her türlü konuda dertlerinizi, sevinçlerinizi, beklentilerinizi benimle paylaşabilirseniz sevinirim. Mesaj olarak yazmanız daha doğru oluyor. Çünkü bazen gerek fal bakımlarım, gerek çakra açma çalışmalarım, kurşun dökme çalışmalarımla sesim çok yoruluyor. Bazen de video çekimlerinde tatlı bir telaş beni yoruyor. Ama bunlar sizin sevginizle bütün yorgunluğum sevince dönüşüyor, coşkuya dönüşüyor. Bunu bilin. Hepinizi çok yürekten selamlıyorum. Ee, çok güzel bir kitlem oluştu. Hepiniz bir, bir, bir sevgi yumağı haline geldik. Hep olumlu dönüşümler alıyorum. Benden de size büyük sevgiler, büyük saygılar var. Hepiniz saygıdeğer insanlarsınız. Hepiniz ayrı dramlar, belki trajediler, belki coşkular yaşıyorsunuz. Hep beraber büyüyeceğiz. Hep beraber büyüyeceğiz. Kahve bahane, dostluk şahane diyorum. Ama kahve bahane değil aslında dostlarım. Bunlar ön sezilerimizin, binlerce yıllık bilinçaltımızın bizlere yol göstermesi, rehberlik etmesi demek. Kahve falından vazgeçmeyin. Tarot okumalarımızla bilinçaltındaki tıkanıklıklarımızı açabiliriz. Hep daha iyiye, daha güzele doğru yol alıyoruz sevgili dostlarım. Hayat bazen çok acımasızca bizi sınava tabi tutabiliyor. Önümüzde engeller olabiliyor. Aşamıyoruz. Aşmak için çabalıyoruz. Bazen işte e, dediğim gibi bazen bize acımasız yüzünü gösteriyor. Hayat bir kaos, iyi ve kötü iç içe. Hani ben acımasız yüzünü görmedim mi? Çok defa ben de gördüm. Ama ben gülen yüzlerle bakmayı tercih ettim. Yeri geldi maddi sıkıntılar yaşadım. Dedim bak iyi oluyor. Az yemem benim kilo vermeme sebep oluyor dedim. Ama bir baktım ertesi günü sofram çok full dolu. <laughs> Rabbim sanki bana dedi ki ya şimdi ben senin yanındayım. Ben seni değerlendiriyorum. Ben de Rabbime dedim ki şükürler olsun Allah'ım. Bak dün beni aç koydun. Geçtiğimiz gün belki beni aç koydun. Bu bir sınavdı. Ben sınava geçmişim demek. Bugün bana böyle geniş sofralar kurdun. Sevgili perilerim, sevgili meleklerim, gelin beraber yiyelim dedim. Bir baktım bahçemde kediler var. Melekler dediler ki bizim payımızı kediler yesin. Onlara verdim. Yolda işte ayağıma takılan bir kedi yavrusu, bir köpek yavrusu, mutlaka onları geri çevirmedim. Hep gördüm onları.
Sizler de öyle olun sevgili dostlarım. Allah'tan bize, bizden bir başkalarına. Eğer o canlıların dili yoksa, eğer o canlıların kapital sistemde para kazanma yetileri yoksa onlara kazancımızdan bir miktarını vermek, bazen de o günkü kazancımızın tamamını vermek bize haktır sevgili dostlarım. Bize haktır. Çünkü neden? Bunu yapmak durumundayız. Onların bize muhtaçlığı vardır. Bizim de ilahi sisteme muhtaçlığımız vardır. İnanın bir gün aç kalmakla insan ölmüyor. Kazancınızın bir gününü bir hayvan dostunuza verin. Bakın o zaman görün neler akıyor, neler akıyor, neler akıyor. Ben tavsiye edebilirim. Uyarsınız, uymazsınız. Eleştirebilirsiniz. Hakkınızdır. İyi ya da kötü yorumlarınız olabilir sevgili dostlarım. Ben biraz duygusal bir insanım. Tipik bir koç burcuyum. Bazen ateşliyim ama her konuda ateşliyim. Yardım etmek konusunda da ateşliyim. Elimden fazlasını vermeye çalışırım. Koçlar böyledir işte. Dünyaya biraz yanmak için gelirler. Sevgili Koç burcu olanlara selam olsun. Koç burçları on dört Aralık yirmi Aralık arası kahve falıyla karşınızdayım. Koçların fincanı, boğaların fincanı, ikizlerin fincanı. Bakalım neler vaat ediyor. Kahveyi pir, kalbime gir, kalbimdekini bil diyorum. Şimdi bu fincanı size bir göstermek istiyorum ama bu fincanla ne diyebilirsiniz? Ben de ilk gördüğümde aynı soruyu sordum. Ya bu nasıl fincan, şeffaf fincan falan. Hani ben de biraz görgüsüz kalmışım dostlarım. Sosyal çevrem, <laughs> bakmayın öyle olduğuna. Çalışmaktan vakit bulamıyorum. Hatta o kadar kafelerde çalışmama rağmen bu fincanı bu yıl gördüm. İşte bizim psikolog hanım almıştı. Dedim ya bu nedir falan. Sanıyorum gelmiş bir mağazaya. O da almıştı. Şöyle bir çifti baktım. Ay dedim bu ne kadar süper dedim, fal çıkartıyor. Şeffaf fal. Bak sen de bakarsın. Hem okuyan hem de baktıran çok güzel görüyor. Şeffaf fal diyorum ben buna. Çok da hoşuma gidiyor. Öpüyorum fincanımı. Ha ben e, o mağazadan bulamadım. Geldiği gün bitmiş. Adana'da bir mağazaya gitmiştim. Orada gördüm. Satılıyor, pek çok yerde var. Görürseniz alın. Ben genelde boşunu göstermek istiyorum. Bakın bu da pembe bir kulpu var. Çok güzel, çok şık aslında. Ben genelde çay falı koyuyorum bunlara. Dikkat ederseniz çay falı bakımı yapıyorum. Şimdi kahve falı da baktım ki kahve falını da süper çıkartıyor. Çok güzel, inanılmaz derecede güzel şekiller oluşuyor, kalıcı şekiller oluşuyor. Ben çok beğeniyorum. Bunlara göre çok daha güzel bakımları. Kolay üstelik net şekiller oluşuyor. Ama çay falı bakımı da çok güzel, çok süper bir bakım oluyor. Boşu da bu şekilde sevgili dostlarım. Çok şık böyle şeffaf böyle aynı bizim koç burçları gibi. Aynı bizim aslan burçları gibi. <laughs> Bütün burçlar şeffaftır sevgili dostlarım. Bazen böyle akrep burçları derinlerde bir şeyler saklarlar. Ne saklarlarsa hazinelerini mi saklıyorlar acaba? Bazen de işte ikizler burçları dışa vururlar falan. Böyle burçlara takılmadan, ben ikizlere takılmadan yapamıyorum. Nedense <laughs> bilmiyorum. Onlar şakayı çok kaldırıyorlar. on dört Aralık yirmi Aralık haftası kahve falıyla karşınızdayım. Tekrar ediyorum. Bugün sohbet günüydü herhalde. Sevgili Koç burçlarıyla başlıyorum. Sevgili Koç burçları, falınıza baktığımda on dört Aralık iki bin yirmi haftalık fal yorumunuzda kocaman bir elips görüyorum. Tabanda siz de bakın lütfen. Bu elips bir kayığa benziyor. Kayığın içerisinde bir terazi duruyor. Terazi burcundan birisiyle aşk yaşamanız söz konusu olabilir. Ya da bir adli olay, bir mahkemelik olay sizi hakkınızı aramaya yöneltebilir. Üzerinde kuyruklu yıldızı görüyorum. Bu konuda haklı çıkacağınız, şanslı çıkacağınız bir döneme girmişsiniz ve üzerinde gülen bir yüz. Zafer benim diyor Koç burcu. on dört Aralık haftasında gerek idari anlamda gerek adli anlamda bir olayınız olacak ve siz bu temiz kağıdı alacaksınız. Dürüstlüğünüzün, doğruluğunuzun farkına varacaksınız. Aynı zamanda güzel bir haberle beraber havalara sıçradığınızı görüyorum. Bazı Koç burcu dostlarım bel ağrısı çekebilirler. Çünkü bazı yaşadıkları negatif olaylar tam da onları hani belim dedirtecek nitelikte. Yani düşünceleri ikiye savrulmuş, ikiye bölünmüş ve diyorsunuz ki belimin ipliği kırıldı derler ya, böyle Anadolu'da halk vardır, halk deyimi vardır. Belinizin böyle stresten dolayı bel omurlarının sıkıştığı, o da sizi biraz yatağa yatırması söz konusu olabilir. Bunu atlatacağınız, kendinizi savunacağınız, savunmaya geçeceğiniz bir durumdasınız. Aydınlık ve ferahlık bir döneme geçtiğinizi, bu aydınlık dönemin size iyilikler getireceğini söyleyebilirim. Bir böyle adeta kollarını açmış kocaman bir insan Bu sanki böyle antik dönemdeki dev hikayelerine benziyor ama kötü değil yüzü, bu devin çok güzel bir yüzü var. Bir erkek bir dev sizi kollarını açmış adeta barındırıyor ve siz ona bir şeyler anlatıyorsunuz. Bu da hani dağlar kadar derdiniz olsa çözüme ulaştıracağınız anlamına geliyor sevgili dostlarım. Dağlar kadar derdiniz olsa sıkıntılarınızın çözü-, çözüleceği anlamına geliyor. Üzülmeyin demek istiyor size. Ayrıca burada sevgili dostlarım bir hamilelik söz konusu olabilir. Sevgili Koç burçlarına ya da yakınlarına bir hamilelik söz konusu olabilir. Elinizde şeffaf bir küre tutuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben artık dünyanın sırrını çözdüm. Dünyanın sırrı içe dönmekte, dünyanın sırrı kendinle barışık olmakta ve kendi sorunlarını iç dünyanda çözdüğünde her şey çözülüyor demekte sevgili dostlarım. Çepeçevre mutluluk bir çember var ama bu mutluluk çemberi. İnanın bu mutluluk çemberi her zaman koçlara ben ateş çemberi görürdüm. Bu sefer mutluluk ve çiçeklerden oluşan bir, e, çember görüyorum. Gerek boğa burçlarıyla gerek başak burçlarıyla aranız çok iyi. Onlarla partner olabilirsiniz, onlarla dost olabilirsiniz, arkadaş olabilirsiniz. Bu hafta boyunca onlardan müjdeler alabilirsiniz. Evet, ben şeffaf fincanıma şimdi şeffaf tabağımdan döküyorum sevgili koç burçları. Bakalım neler oluyor. Bir anahtar, bir anahtar, ev, araba ne almak istiyorsanız bu anahtarın sizi tam on ikiden vurduğunu ve size bolluk getirdiğini görüyorum. Kademe kademe bir merdiven var, yükselişiniz var. Yükselişiniz hem ruhani anlamda hem de cismani anlamda oluyor. Yani cismani dünyada, bu üç boyutlu dünyada kendinizi buluyorsunuz ve yaptığınız her şeyin iyilik ya da kötülük karşılığını görüyorsunuz. Zaten koçlar kimseye kötülük yapamazlar. İçi dışı birdir. Sizin de yaptığınız iyiliklerin mükafatınızı alacağınızı görüyorum sevgili koç burçları. Ceza alacak olanlar başka burçlardan. <laughs> E, torpil geçeyim biraz sevgili koç burçlarına. Boğa burçlarına geliyorum. Sevgili boğa burçları, on dört Aralık haftası neler var bakalım fincanınızda. Görüyor musunuz? Aslan burçlarından birisi. Aslan burçlarıyla ve kova burçlarıyla sevgili boğa burçları bir birlikteliğiniz olabilir. Bir ağaç kök salmış, kök salmış bu ağacın üzerinde bir yürek duruyor. Yürekli ve cesaretli olacağınız bir dönemden geçiyorsunuz sevgili boğa burçları. Aynı zamanda kendinize güveneceğiniz ve bir hastane gibi bir yerde şifalanacağınız ya da bir yakınınız hastalanabilir. Onların şifalanacağını görüyorum sevgili boğa burçları. Dediğim gibi aslan ve kova burçlarıyla birliktelikleriniz olabilir. Şurada bir yıldız. Bakın şurada bir yıldız görüyor musunuz?
Ben orayı kaçırmamaya çalışıyorum. Burada bir yıldız, kocaman bir yıldız. Attığınız bir adımda çok büyük e, dostlarım şans olacak. Çok büyük şansa tabi olacaksınız. Gözünüz aydın diyorum şimdiden. Göz aydınlıklarınız bol olsun diyorum. Yaptığınız her işten güzel neticeler alacağınız bir dönemden geçiyorsunuz. Güzel sonuçlar alacaksınız. İyiliklerle donatılacaksınız. yedi sayısını veriyor. yedi ya da on yedi. Yani on yedisi Perşembe'ye geliyor sanıyorum, on yedi Aralık. on yedi Aralık'ta güzel şeyler yaşayacağınızı, önünüze bir adeta bir kaktüs gibi bir şey konduğunu görüyorum. Kaktüs çiçeği daima negatifi toplar, nazar enerjisi toplar. Bir nazar enerjisi olabilir. Evinizdeki bir herhangi bir parasal sıkışma ya da geçimsizliğin sebebi nazar olabilir. Bir kaktüs alın, ekin, niyet edin, negatiflerin bitmesi niyetiyle değil, negatifleriniz bitecektir sevgili dostlarım mutlaka. Aynı zamanda kaktüs ağacı işte nazara karşı koruduğunu bildiğim için bir kurşun döktürme ya da bir yedi dükkan süprüntüsünü tütütme çok iyi gelecek. Gözlük takmış bir adam, güneş gözlüğü takmış bir adam, saçları hafif açılmış, arka, arka tarafa doğru saçları taramış. Beyaz tenli bu adam haneye girmek üzere. Hem evin içerisine girmeye hem de sizin kalbinize girmeye niyetli. Kalbi boş olan boğa burçları hanımları, boğa burcu hanımları, beyaz tenli, saçı hafif arkaya doğru taranmış, yumuşak yüzlü, ince uzun yüzlü, bu ikizler ya da kova burcundan olacak beyle hava grubu bir burç. Çünkü biraz duygusallığı gelip geçici ve havalı bir adam, sportmen bir adam. Bu adamla beraberliğiniz kesinlikle ve kesinlikle olacak ve mutlu bir sonla neticelenecek. Bazı boğa burcu dostlarım bir ağacın altında durmuşlar, gidenin arkasından bekliyorlar. Ve burada sadece şunu görebiliyorum. Ağacın önünde boğa burcunun sembolü var ve aynı zamanda Merkür'ün sembolünü görüyorum. Boğa burçlarına sevdiklerinden haber var bu hafta boyunca. Her an bekleyebilirsiniz bu haberi, sevineceğiniz haberler. Bir ağacın kökleri toprağa doğru yayılmış. O köklerinin her birini, her birini bir uğur böceği tutuyor sanki. Uğurlu pek çok haberi peş peşe alacaksınız. Uğurlu bir döneme giriyorsunuz. Dileklerinizi tutun, isteklerinizi yazın. Her şey yoluna girecek. Bazı boğa burçlarının hani hastanelerde işleri olabilir. Yakınlarının, çocuklarının hastanede işleri olabilir. Onları hallettiklerini görüyorum. Eğer küçük bir operasyon dişten ya da işte herhangi bir iç organlardan ya da işte boğazdan bir operasyon düşüyor, düşünüyorsanız bu hafta çok uygun, şifa alıyorsunuz, şifalanıyorsunuz bu hafta boyunca. Sadece hijyene dikkat edin. Belki mide rahatsızlığı olabilir. Bunu, buna karşı da dikkatli olun derim sevgili boğa burçları. Bakalım kahve telvesinde neler çıkıyor aziz dostlarım, sevgili boğa burçları.
Açıldığını görüyorum. Kahve fincanının dilekleriniz yavaş yavaş oluyor, gerçek oluyor. Yavaş ilerliyor ama sizin gönlünüze göre oluyor sevgili dostlarım. Burada dimdik ayakta durduğunuzu, dünyaya meydan okuduğunuzu ve şurada bir kuzu görüyorum. Kuzunun sembolü sevgili dostlarım Koç burcudur. Koç burçlarıyla dostluk, arkadaşlık ve aşk yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda Koç liderliği temsil eder. Bulunduğunuz toplulukta, bulunduğunuz toplumda lider konuma gelebilirsiniz sevgili boğa burçları. Şurada düşünceleriniz ikiye bölünmüş, ikirciklisiniz. Yani ikilemde kalmışsınız. İkilemde kaldığınız bir konuda bir engel var. O yüzden ikilemde kalmışsınız. O engeli birisinin yardımıyla aşıyorsunuz ve mutluluğa kavuşuyorsunuz. Şurada peş peşe dizilmiş adeta böyle taşlar var. Bu taşların size böyle bolluk bereketi getirdiğini söyleyebilirim. At kuyruğu yapmış bir genç kız görüyorum. Eğer siz boğa burcundaysanız çok rahat bir dönem geçireceksiniz. on dört Aralık haftası ve arkanızdan bir yaşlıca bir hanım dua ediyor, bürünmüş namaz kılıyormuş gibi duaları annenizin ya da büyük annenizin dualarının duyulduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Allah kabul etsin tüm duaları diyorum sevgili boğa burçları. on dört Aralık haftası sevgili ikizler burçlarının yorumuna geliyorum. İkizler burcu, bir şeyleri unutmakta, bir şeyleri bırakmakta zorluk çekiyorsun. Bulunduğun yerden mi uzaklaşmak istiyorsun? Bulunduğun işten mi uzaklaşmak istiyorsun? Seyahat planları yapıyorsun. Başka bir şehre taşınma planları yapıyorsun İkizler Burcu. Ya da başka bir yerlere gitme planını nasıl olacağını sormuşsun bu çektiğim videoda. Bakın şurada yollar uzanıyor. Uzantınız başka yerlere, başka ülkelere, başka şehirlere doğru gidiyor. İçiniz kararmış olabilir. Bazı konularda kararmış ve umutsuzluk var sevgili ikizler burçları. Umutsuzluk hani bir özlem, bir birisinin gelmemesi olabilir, bir şeylerin gerçekleşmemesi olabilir. Umutsuzluğun üzerinde bir kocaman yaşam işareti olduğunu görüyorum. Hani yaşam döngüsü var ya, enerjinin dönüşümü. Enerjinin dönüşümüyle beraber önümüzdeki haftalarda size iyi haberler gelecek. Bazı olayları lehinize çevirme fırsatı bulacaksınız. Yaşam çarkı dönerken siz de payınıza düşen parayı, aşkı, sevgiyi ve muhabbeti bulacaksınız sevgili ikizler burçları. Üzülmeyin, sıkılmayın. Üzüldüğünüz, sıkıldığınız iki konuyla ilgili sevinçleriniz peş peşe olacak. Üzerinizde bir pelerin var. Sanki rüzgara karşı direniyorsunuz ve önünüzde bir sofra kurulmuş. Çok güzel bir sofra. Sizin üzerinizde bir pelerin ve karşınızda böyle Bir takım insanlar oturuyor, geniş bir sofra. Yani sizin de geçiminizi sağlayacağınız, böyle iyi kazançlar sağlayacağınız bir işten size de payınıza düşeni alacaksınız. Bu sofranın üzerinde kuşlar böyle daire çiziyorlar sevgili dostlarım, İkizler burçları. Bu işe girişin, çok iyi kazançlar elde edeceksiniz. Özellikle Oğlak burçlarıyla, özellikle Akrep burçlarıyla dostluklarınızı ilerletin. Onlardan gelecek yardımı kabul edin. Deniz kenarında bir yerde olduğunuzu ve bir çakıl taşı tuttuğunuzu elinize, o çakıl taşını adeta denize attığınızı, bu, bunun anlamı bir hedefiniz var ve bu hedefi ben de gerçekleştirebilirim, bu paydan ben de alabilirim yönünde. Hem sofradaki olay hem de deniz kenarında attığınız çakıl taşları sizin hedefleriniz olduğunu, hedefleri için hani hedeflere şaşmadan ilerlediğinizi görüyorum sevgili İkizler burçları. Balık burçlarıyla ortaklık ve şans ilişkiniz devam edecek ve balık burçlarıyla hep dost kalacaksınız bu hafta sürecinde de. Seyahat planlarını yapacaksınız. Bir iş gezisine çıkmanız çok olası. Aynı zamanda uzaktaki bulunan sevdiğinizden haber geliyor, yakınlaşıyorsunuz. Sevgili İkizler Burcu hanımları, küçük küçük topluluklar var. Bunlara adeta liderlik yapıyorsunuz ve bir köprüden geçişiniz var. Köprü haftası olacak bu hafta. Daha sonraki haftalarda istediğiniz sevinçlere kavuşacaksınız ve bir kısım İkizler Burcu insanı da böyle fal ve iskambil falı tarot yoluyla gelecekleriyle ilgili bilgiler almak istiyorlar. Ön sezileriniz çok kuvvetli sevgili İkizler Burcu insanı. Aynı zamanda haberci rüyalar görebilirsiniz. Bu gördüğünüz haberci rüyalarda kendinize bir çeki düzen vereceksiniz. Hatalarınızı göreceksiniz. Hatalardan ders alacaksınız. Arkama dönmeden önüme bakıyorum ve geleceğimi kendim yaratıyorum diyeceksiniz. Burada topuklu ayakkabı giymiş birisini görüyorum. Topuklu ayakkabı güç, mevki sahibi olmak ve attığın adımda harekete geçmek demektir. Bunları yapacağınızı görüyorum. Şu anda da iki kişiyle karşılıklı oturup konuşma yaptığınızı, konuşmanın çok hayırlı ve uğurlu olduğunu görüyorum sevgili İkizler Burcu. Altıgen görüyorum. Altıgen, hayata güzel gözlerle bakıyorsunuz. Aynı zamanda güzelliğe düşkün olan Venüs'le aşk yaşayan, yani Venüs'ün insanı olan terazilerle çok güzel bir aşk yaşayabileceğinizi söylüyorum sevgili İkizler Burcu insanı ve yani terazi burçlarıyla çok güzel bir aşk yaşayabilirsiniz. Sevgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bazı İkizler Burcu insanı aile ve eş sahibi, bir eşleri var, çocukları var, evliler. O evlilerin de sevgili dostlarım eşlerinde bir terfi görüyorum. İkizler Burcu'nun eşlerinde bir terfi görüyorum. O terfi de onlara çok iyi gelecek. Kocaman bir yılan oturmuş.
Yani bu yılan sizin uzakta değil, yakın komşunuz, yakın arkadaşınız ya da akrabalarınızdan birisi. Yılan dediysem hani şöyle sizi böyle yararlanıyor, sizin hani maddi olarak sömürülmeye müsait olduğunuzu düşünüyor. Hain birisi. Siz aslında eli bol bir İkizler Burcu'sunuz. İkizler Burcu'nun da eli çok boldur. Eli hiç durmaz. Zaten eli çok hareketlidir onların. Bu yılan da bu aslında size dost gözüken, yuvarlanmış olan, yuvanıza zaman zaman gelip giden bu yılan sizin işte saf bir insan. Bundan yararlanabilirim. Bunun maddi olarak işte gidip gelirim. Bundan zaman zaman borç alırım. İşte bana e, sofra kuruyor, geliyorum gidiyorum tarzında böyle küçük hesapları olan bir yılan. Yalan dolu bir yılan. Bunu söylüyorum. Bu evinize gelip gidiyor. Bu kişiye dikkat edin. Bunun nazarı sizi iflah etmiyor. Bunu evinize fazla almayın sevgili İkizler Burcu insanı. Bu sizi gerçekten çok yoran birisi. Siz ağladığınızda, siz üzüldüğünüzde arkanızdan gülen, sevinen birisi, bir kadın bu. Saçları omuzlardan aşağı dökülmüş ince yapılı bir kadın. Sesi kısık, böyle garip bir gülmesi var, alaycı bir gülmesi var. Bu kadından uzak durduğunuzda hayatınızın dengesi yerine oturacak. İkizler erkekleri de bu kadını partnerleri olarak düşünsünler. Bu kadın koynunuzda beslediğiniz yılan olabilir sevgili İkizler Burcu erkekleri. Buna da çok dikkat edin diyorum. Dostlar, on dört Aralık haftası Koç, Boğa, İkizler Burçlarının kahve falı yorumları bu kadardı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.